Herkese merhabalar, ben Melisa. Bir kısmınız beni Instagram'dan Clean Kitchen Journal olarak tanıyor. Orada henüz tanışmadıysak oraya da bekliyorum bu arada. Bugün size şahane bir Fransız tostu yapacağım ama bu sefer tiramisu tadında bir Fransız tostu yapacağız. Çok kolay bir tarif. Böyle canınız bir anda tatlı bir şeyler istediğinde evde çok fazla bir malzeme yoksa bile hızlıca yapabileceğiniz ve yani gerçekten bayıla bayıla yiyeceğiniz bir şey. Instagram'da hikayelerde paylaştığımda zaten inanılmaz tepkiler almıştı. Hazırsanız hemen buyurun tarife geçelim. Bunun için birazcık bir espressoya ihtiyacım var. bir bölü dört bardak kadar. Bunu biz biraz önce e, hazırladık moka potta. Kahvemi hemen şöyle karıştırma kabıma alıyorum. Onun üzerine yine bir bölü dört bardak Hindistan cevizi şekeri kullanıyorum ben. Ama yerine esmer şeker olabilir veya beyaz şeker varsa evinizde beyaz şeker de olabilir. Bu ikisini bir çırpıyorum. Kahvenin sıcaklığıyla öncelikle şekeri bir eriteceğim. Ve yine aynı sıcaklıktan yararlanarak kakao eriteceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kakao ekliyorum. Bunun üzerine bir yarım bardak süt ekleyeceğim. Bir paket vanilya koyuyorum. Ve bir de güzel bir malzeme kahve likörü koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar koymanız yeterli. Şöyle. Şöyle güzelce bir çırpıyorum. Bu eklediğim süt karışımı birazcık soğutacak. Karışım soğuduktan sonra yumurtaları ekleyeceğim. üç tane yumurta ekliyorum. Bunları da güzelce çırptıktan sonra ekmeklerimizi bulayacağımız harcımız hazır olacak. Evet. Şimdi ekmekleri kolay bir şekilde bulayabilmek için şöyle bir fırın kabı gibi bir malzeme kullanmanız güzel olur. Bu karışımı fırın kabına aktarıyorum ve ekmeklerimi alıyorum. Bu tarif için böyle güzel, sade beyaz bir tost ekmeği kullanmanız güzel olur. Çünkü diğer ekmeklerde böyle birazcık aromalar olabiliyor. Ben mümkün olduğunca ekmek nötr bir tatta olsun ve bu hazırladığımız karışımın tadını alsın istiyorum. O yüzden önerim böyle bir ekmek. Bu yaklaşık beş dilim ekmek için yeterli bir karışım. Şöyle biraz on beş yirmi saniye kadar bekleteceğim ve sonra ekmeklerin diğer taraflarını çevireceğim.
Şöyle çok da uzun süre bekletmeden ekmekleri ters çeviriyorum. Aldığı renge bakar mısınız? Böyle çok güzel, sanki çikolatalı ekmek gibi oldu ve bir yandan inanılmaz güzel kahve kokusu, kahve likörünün güzel tatlı kokusu geliyor. Şimdi biraz da bu tarafı bekleyecek. Ve bunları pişirmeden önce şöyle bir fırın tepsisinin üzerine bir ızgara yerleştiriyorum. Ekmekleri ızgaranın üstüne alacağım ve birazcık o fazla sıvının, varsa fazla sıvının süzülmesini bekleyeceğim. Bu ızgara üzerinde bir beş dakika kadar bekletmeniz güzel olur. Şöyle kalan bir dilim ekmeği de yerleştiriyorum iyice kalan karışıma bulayarak. Onun da diğer tarafını çevirelim. Gördüğünüz gibi tam böyle ucu ucuna beşinci dilim ekmeğe yetiyor. Bu burada biraz beklesin. Hem kalan sıvıları iyice içine çeksin. Bunlar beklerken ben tiramisu tadında Fransız tostumuzun üzerine koyacağımız mascarponeli kremayı hazırlayacağım. Hemen önüme yeni bir karıştırma kabı alıyorum. İhtiyacımız olanlar mascarpone, mascarpone yoksa labne de kullanabilirsiniz bulamazsanız. Birazcık bal kullanacağız. Kahve likörü ve bu kadar. Kakaonun diğer kalan kısmını üzerine serpeceğim Fransız tostlarının. Yaklaşık doksan veya yüz gram kadar bir mascarpone kullanmanız yeterli. Şöyle iki tepeleme yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Şu an tam doksan gram olmuş gibi geldi bana. Belki bir tık daha da fazla olmuştur ama çok önemli değil. Üzerine sadece bir yemek kaşığı bal ekleyeceğim. Yine bir yemek kaşığı kadar da kahve likörü ekliyorum. Likör kullanmak istemezseniz bunun yerine o demlediğiniz espressodan biraz ekleyebilirsiniz. Espresso kullanmıyorsanız yoğun demlenmiş bir filtre kahve olabilir. Ya da bu böyle hazır çözünebilir kahveler var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Likör tüketmek zorunda değilsiniz, alkol kullanmıyorsanız. Ee, bunun içine bir de şu an bir fiske tuz ekleyeceğim. Çünkü mascarpone birazcık tatlı bir peynir. Ee, içine bal da ekledik. Ee, kahve likörünün de içinde birazcık bir tatlılığı var. Şöyle biraz onu dengelemesi için küçük bir miktar tuz ekliyorum. Bunu öncelikle peynirin kıvamı birazcık yoğun olduğu için şöyle biraz çatalla ezerek karıştıracağım. Daha sonra çırpıcıya geçeceğim. Tamam, şimdi peynir birazcık yumuşadı. Hemen çırpma teline geçebilirim.
Öyle yaklaşık bir on saniye kadar çırptıktan sonra kremamız da hazır. Bunu şöyle küçük bir kaseye aktaracağım. Fransız tostlarımı pişirene kadar kremayı buzdolabında bekleteceğim. Şimdi böyle geniş yayvan bir tava alıyoruz önümüze. Şöyle biraz bir tereyağı ekliyorum. Tereyağı eriyip böyle köpük köpük olana kadar bekleyeceğim. Sonra ekmeklerimi kızartacağım. Yağımız tam bu aşamaya geldiğinde ekmekler artık tavaya gidebilir. Bunu da böyle dikkatlice alıyorum çünkü bayağı nemli ekmekler, parçalanmamaları için birazcık dikkat etmek gerekiyor. Her iki tarafı böyle üçer dakika pişirmeniz yeterli ya da böyle bakarsınız bu güzel bir altın rengini almış olması gerekiyor. Ben şöyle ara ara kontrol ederek yavaş yavaş pişireceğim. Diğer tarafı da pişerken birazcık porsiyonlamasını anlatayım. Bence bunun iki dilimiyle hazırlayacağınız bir tabak iki kişinin bölüşmesi için oldukça yeterli oluyor. Yani aslında bu sıvı karışımı yarı oranında hazırlayıp sadece iki dilim ekmek de pişirebilirsiniz. Ya da böyle birazcık daha kalabalıksanız bu herkes için son derece yeterli, doyurucu, keyifli bir tatlı olacaktır. Ben şimdi bu iki dilim ekmeği hemen bir tabağa alacağım ve servise hazırlayacağım. Bu kalan ekmeklerimi de sonra pişireceğiz. Ekiple ayrıca böyle biraz tadını çıkartırız. Şimdilik ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir servis tabağı aldım. Kremayı da çıkartalım dolaptan. Şimdi bunu böyle aldım. Biraz iyice kremalı börek, sütlü çörek olsun. Arasına da birazcık krema ekleyelim iki dilimin. Zaten bu böyle hafif hafif erimeye başlayacak ekmeğin ısısıyla. O yüzden çok fazla yaymaya uğraşmıyorum. Şimdi hemen ikinci dilimi de üstüne şöyle yerleştiriyorum. Biraz daha üstüne krema. Bunu böyle hevesleriniz varsa sıkma torbasıyla şekilli falan şeyler yaparak da yerleştirebilirsiniz kremasını. Üzerine de biraz kakao serpeceğim. Bu kakaoyu serperken kontrollü gidebilmek için şu çay toplarını kullanıyorum. Gezdiriyorum. Üf, şuradan gelir miyiz? Nasıl bir akışkan krema görüntüsü. Ve hazırız.
Yani gerçekten tiramisu tadına ulaşmanın en kolay yolu bu Fransız tostu. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.